Arkadaşlar herkese merhabalar. Penta 2022-4 bilanço analizi, kısa da olsa bir teknik analiz videosu yapacağım. Şimdi arkadaşlar hisseyle alakalı bugün gün içerisinde çok fazla tweet paylaştım. Twitter tarafında tweetlerimi görebilirsiniz. Şimdi Penta'da bir kere Cuma günü kapanışta bir bilanço geldi. Öncelikle hep beraber bir bilançoya bakalım. Hisse fiyatı an itibariyle 31 lira gözüküyor bende. Hisse başına kar 0.26 kuruş. Piyasa değeri 12 milyar 198 milyon lira. Ödenmiş sermaye, net borç ve firma değerini de buradan görebilirsiniz. Şimdi fiyat kazanç oranına geldiğimiz zaman 117 yıllık karına şirket fiyatlanıyor. Bilişimde bu 14.76, teknolojide 14.59. Fiyat kazanç oranına göre arkadaşlar bakın üstüne basa basa söylüyorum. Penta değerinin üzerinde gözüküyor. Fakat bakın buraya bir şerh koyuyorum. Fakat piyasa değeri defter değeri kısmına geldiğimiz zaman teknoloji kısmında piyasa değeri defter değeri ortalaması 5.16, bilişimde 5, Penta'da 8.32 olarak fiyatlanıyor. Son 3 ay içerisinde bakın arkadaşlar son 3 ay içerisinde Penta'ya 1000 lira yatırsaydık eğer paramız 538 liraya düşecekti. Biz 100'e yatırdığımız 1000 liramız 1011 lira, dolara yatırdığımız 1000 liramız 1018 lira, mevduata yatırdığımız 1000 liramız 1037 lira ve Bitcoin'e yatırdığımız 1000 liramız 1242 lira olarak fiyatlanacaktı. Firey'in radar grafiği, yani bu imzası olan bir göstergesi var arkadaşlar. Ben bunu çok beğeniyorum. Büyümeye 5 üzerinden 5 vermiş. Karlılık bakın en düşük oran karlılığa vermiş. 1 üzerinden 35. Kaldıraç 5 üzerinden 2.75. Likitte 5 üzerinden 3. Verimlilik 5 üzerinden 3.75. Bunları tek tek okumuyorum. İnsanlar sıkılıp videodan çıkıyor. Bunlara bakmak isteyenler lütfen videoyu durdursun ve baksın arkadaşlar. Penta'nın benim en çok beğendiğim özelliği halka açıklık oranı. Halka açıklık oranı arkadaşlar %16.25.
KAP kısmında sermayede doğrudan %5 veya daha fazla paya ve oy hakkına sahip gerçek ve tüzel kişilere geldiğimiz zaman %32.21 sermaye payıyla gözde girişim gözüküyor. İstanbul Portföy Yıldız Serbest Fon %20.53, Sayın Mustafa Ergün %10.19, Sayın Mürsel Özçelik %7.17, Sayın Sinan Güçlü %7.06, Sayın Bülent Koray Aksoy %7.03, diğer kısmı %15.81 gözüküyor fakat Cuma ve pazartesi kısmı diğer kısmında çok büyük alıcı gözüküyor. Takaslara baktığımız zaman yaklaşık 1,5 milyon lot yanılmıyorsam arkadaşlar. Bunun ben tamamının küçük yatırımcı tarafından olduğunu zannetmiyorum. Credit Suisse ve Global'in sattığı tahtalarda yani cuma ve pazartesi günü 1,5 milyon lot yani küçük yatırımcı karşılamıştır, karşılamamıştır. Bana göre oradan satılan malı birileri topluyor arkadaşlar. Bunun da bazı nedenleri var arkadaşlar. Teknik analiz grafiğine uygun mu değil mi birazdan göreceğiz. Az önce bir fakat kısmı söylemiştim FK ile alakalı. Bakın piyasa değeri, defter değeri olarak şirket teknoloji şirketlerinin üzerinde kalıyor. Şimdi fakat kısmına geçtiğimiz zaman arkadaşlar çeyreklik satış trendi 2022-9 ve 2022-12 arasında bakın yaklaşık %43'lük bir artış var. Yıllık trende geldiğimiz zaman 2021-12 ve 2022-12 bakın arkadaşlar 2021-12 1 milyar 821 milyon 390 bin lira. 2022 4. çeyrek 2022 4. çeyrek 3 milyar 375 milyon lira. Yani 2022'de şirket arkadaşlar bakın birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek satışlarında çok fazla bir artış var. Fakat bu maalesef kâra yansımıyor arkadaşlar. O yüzden fiyat kazanç oranı yüksek geliyor. Yani benim nacizane görüşüm bilançoya göre şirketi iyi yönetilmiyor arkadaşlar. Satışlar artıyor fakat karlılıkta bir artış yok. Bunun da bazı nedenleri var. Karlılıktaki artışı ben bir sonraki bilançoda bekliyorum. Şu an bilanço tarafında belki bir dövizdeki artıştan vesaireden farklı kalemlerden buna bilanço detaylarından ayrıntılı bakmak lazım. Bunlara çok fazla bakmadım. Şimdi çeyreklik esas faaliyet kar trendine geldiğimiz zaman bakın arkadaşlar 2022-9 ve 2022-12 arası %52.25 fakat 2020-12 ve 2022-12 bakın 152 milyon arkadaşlar 2022 4. çeyrek, 2023 4. çeyrekte 23 milyon lira %557.84 esas faaliyet karında bir artış var. Çeyreklik net kar trendinde 2022-9 ve 2022-12 arası 232.7 artış var. Yıllık trendde de %200'lük bir artış var.
Şimdi bilanço arkadaşlar iyi. Fakat içeride bir yer karı yiyor. Bakın içeride bir yer karı yiyor arkadaşlar. Yani karda bir artış var fakat bu fiyat kazanç oranına yansımıyor. Fakat şirketin esas faaliyet karında bir bozulma yok. Hatta yıllıklarda patlama var. Buna arkadaşlar faaliyet raporlarından dönüp bakmak gerekiyor. Buradaki karı ne yiyor? Neresi yiyor? Buna bakmamız gerekiyor. Şimdi şirketin satış gelirleri kısmına geçtiğimiz zaman satış gelirleri şöyle yapalım. 2020 12'de 1 milyar 522 milyon lirayken 2022 12'de 3 milyar 375 milyon liraya çıkmış. Burada bir bozulma yok. Brüt kar arkadaşlar patlamış. Bakın brüt karda artış var. Esas faaliyet karına artış var. Fakat şirketin dönem net karına bunlar yansımıyor arkadaşlar. Burada bir yer karları yiyor. 2022 12'de FAVÖK çeyreklikte yaklaşık 195 milyon lira olarak bende gözüküyor. Bilanço kalemi kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar net borçta bakın 2022 3 ile 2022 4 arasında yaklaşık iki katın üzerinde bir artış var arkadaşlar. Burası benim için olumsuz. Yıllık trendde 2021 12'de 102 milyon liradan 632 milyon liraya çıkmış. Borç kısmı olumsuz. Net işletme sermayesi 2021 12'de 907 milyon liradan son bilançoda 1 milyar 380 milyon liraya çıkmış. Öz kaynaklar 967 milyondan 1 milyar 470 milyon liraya çıkmış. Yıllıkta %51.65'lik bir artış var. Dönem sonu nakit ve benzerleri 251 milyon liradan son bilançoda 637 milyon liraya kadar yükselmiş. İşletme faaliyetlerinden gelen nakit akışların eksi 25 milyon liradan artı 609 milyon liraya yükselmiş. Yatırım faaliyetlerinden gelen nakit akışları eksi 6 milyon liradan son bilançoda 5 milyon 606 milyon liraya kadar yükselmiş. Finansman faaliyetlerinden gelen nakit akışları arkadaşlar 2022 başında 5 milyon 341 milyon lirayken son bilançoda finansman faaliyetlerinden nakit akışları eksi 180 milyon 765 milyon lira. Şu an için karı arkadaşlar benim gördüğüm burası yiyor. En son bu böyle bir bilanço, böyle bir şey, olumsuz akış. 2020 sonunda açıklamış. 2021 sonu göreceli iyiymiş. 2022 sonu da göreceli kötü. Şimdi arkadaşlar şirket genel olarak Yıl sonlarında finansman faaliyetlerinden, nakit akışlarından eksi yazıyor. Bakın genelde eksi yazıyor ve bu yüksek miktarlarda eksi hacimler oluyor. Muhtemelen arkadaşlar bunu ilk bilançoda bilanço daha derli toplu gelecektir diye ben kendi aklımın yettiğince şuradaki tablolardan baktığımca yorumluyorum. Şirketin arkadaşlar bakın fiyat kazanç oranı yüksek fakat karlılığında bir artış var. Net borçta bir artış var. Burası olumsuz. Aynı zamanda halka açıklık oranı düşük. Burası olumlu. Hissenin büyük kısmı da toplu arkadaşlar. Yani az önce zaten gördük, hissenin büyük kısmı da toplu. Şimdi artılarına ve eksilerine baktık. Herhangi bir yorum yapmıyorum. Şimdi Penta tarafında teknik analiz kısmına geçtiğimiz zaman. Penta'da ben daha önce bir video çekmiştim arkadaşlar. Penta'da o çektiğim videoda bakın şurada bir formasyonun oluştuğu, burası 42.10'da tamamlandı. Şurada uzun bir süre yatayda kaldı. Daha sonra bu formasyonun şu bölgede hedeflerinin oturduğunu, daha sonra şuradaki büyük bakın spesifik bir dip, spesifik bir tepe ve yine spesifik bir dip aldığımız zaman buradaki formasyonun 80-66'larda tamamlandığını söylemiştim. Şuradaki bakın imbalance ve gap alanları tamamlanmadan, imbalance ve gap alanları tamamlanmadan herhangi bir alış yapmayacağımı 65-70 liralarda üzerine basa basa söylemiştim. Şimdi ben arkadaşlar burada Penta'da alım yaptım. Ben 42.10'da sattığım malı bakın şu bölgelerde aldığım malı 42.10'larda verdim. Daha sonra ortalama şu bölgelerde tekrar bir ortalama yaptım. Daha sonra aldığım malı 80 küsürlerde verdim arkadaşlar. Şu anda ben sattığım malları 46-47'lerden beri yerine koyuyorum. Şimdi erken aldım, erken aldım. Evet arkadaşlar erken aldım. Fakat bunun bazı nedenleri var. Bir, buradaki imbalans alanları dolduktan sonra ben elimdeki hisse senetlerinin yerine koyacağımı söylemiştim. İki, şuradaki formasyon hedefine göre ben burada sattığım malı ortalama paçallı şu maliyetlerde yerine koysam 100 liralık mal sattıysam bunu 51 lira 74 kuruş daha aşağısından yerine koyabiliyordum. Fakat arkadaşlar hisse senedi genelde AB eşittir CD formasyonuna göre yürüyor. Şurada bakın likiditesi alınmadık bir alan var. Burası da şeye tekabül ediyor. Çok özür dilerim arkadaşlar. Şurayı da rakam olarak söyleyeyim. Daha sonra rakam olarak niye söylemedin oldu. İnsanlar grafikten bakmıyor. 29-22'lerde burada likiditesi alınmadık bir alan var. Şurada da bakın A, B, C ve D. Buradaki formasyonla 28-74'lerde tamamlanıyor.
28.74'lerde buradaki formasyon tamamlanıyor. 29.22'lerde de alınmadık bir likidite alanımız var. Şuradaki büyük formasyon tamamlandığı zaman ben orada çektiğim videoda arkadaşlar bakın buradaki düzeltmenin 35 liralara kadar yanılmıyorsam evet 35-28'lere kadar şu bölgede şuradaki desteğe kadar devam edebileceğini söylemiştim. Para tekniği bozdu. Arkadaşlar hisse senedi burada tutunmadı. Şu bölgeden beri ben açık söyleyeyim arkadaşlar Paçal'da alımlarıma devam ediyorum. Bugün yatırım tavsiyesi değildir. Ortalamanın üzerinden mal aldım. Son artık alım yapacağım yerler şurada 28.74 seviyeleri. Eğer oradan bir dönüş olursa tekrar hisse senedine bakacağım. Arkadaşlar borsada acayip işler oluyor. Fakat bu yani bu olmaz artık ya. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Benim kendi maliyetim aşağı yukarı 37-38 bantlarında. Bugün yaptığım alımlarla çok çok daha aşağıya çektim. Fakat burada 54 liralardan, 55 liralardan, 60 liralardan maliyetlenen insanlar var. Ya arkadaşlar bakın borsaya yarın öbür gün yatırımcı bulamayacağız. Bakın şu grafiğin şuradan aşağı yukarı bakın 4 liralardan nerelere gitti arkadaşlar? 86 lira 56 kuruşlara gitti. Bakın 4 liralardan 86 lira 56 kuruşlara çıktı. Şimdi ben burada bir formasyon çiziyorum. Bu daha aşağılara sarkabilir mi? Sarkabilir. Ama arkadaşlar sokaklarda kan varken ben alım yapıyorum. Akan kendi kanım bile olsa Twitter'da da bugün bunu paylaştım. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Paramızın maliyetini yazacağız. Kendi adımıza, ben kendi adıma söylüyorum, bekleyeceğim. Burada şu anda alım yapmak doğru mu? Arkadaşlar bakın ben sattığım malları yerine koydum Penta tarafında. Üstüne basa basa söylüyorum. Penta tarafında ben şu anda günlükte zararda gözüküyor olsam bile totale baktığınız zaman ben geçen sene Ekim 2022'de sattığım malı bu sene 2023 Ocak'tan Mart'a kadar paçalla bir alım yapmışım. Paramı bölmüşüm 5'e 6'ya bir alım yapmışım. Aşağılara gelmiş, elimdeki lot miktarını arttırmışım. Yani şu bölgede sattığım malı, bakın şu bölgede sattığım malı aşağı yukarı %50 %55 aşağısından yerine koydum. Bu aşağılara gelirse artık beni ilgilendirmiyor. Çünkü ben burada para kazandım. Daha önce baktığınızda para kazandım. Arkadaşlar borsa çok acayip işler oluyor. Çok acayip işlere gebe. Yapılan işler normal mi değil mi videonun altında yorumlara uygun bir dille yazarsanız arkadaşlar ben de elimden geldiğince şey yapacağım, orada yayınlayacağım. Fakat arkadaşlar bakın borsaya yakında böyle yaptığımız sürece yatırımcı bulamayacağız. Yani şu hisse senedi ya 4 liralardan ya 80 liralara gitti arkadaşlar. Bakın 86. Ya bunu 4 liralardan 86'ya götürme. Hani Şuralarda şey yap. Yani bunu buradan buraya götürdüğün zaman ya bu olmuyor. Bakın bu olmuyor arkadaşlar. Yarın öbür gün düzeltme yaptığı zaman insanların borsaya güveni kalmıyor. Şu bölgede Ekim'de alım yapan bir yatırımcı zaten parası enflasyon karşısında eridi. Hisse senedinde de ne oldu arkadaşlar? Zarar yazdı. Ya bakın yakında borsa tarafına yine alıcı bulamayacağız arkadaşlar. Yani biz bunlara antrenmanlıyız. Canımız sıkılıyor gün içi, zaten sesimin tonundan da bellidir. Para kaybediyoruz arkadaşlar. Kolay şeyler, kolay psikolojiler değil. Ama yani ya antrenmanlı olmayan adamı spotta battı ya. Maalesef battı. Adam şuradan 10.000 lot mal alsa, 750 milyar liraya mal alsa bugün malının ederi 310 milyar lira. Parası zaten enflasyon karşısında eridi. Ya bu olmasın artık. Yani borsada ya bu kadar aşırılıklar, bu kadar şeyler olmaz. Hisse başına dediğim gibi arkadaşlar artıları ve eksileri bakın. Elimde pozisyon var. Aşağılara sarkabilir mi? Sarkabilir. Bakın burası likiditesi alınmadık bir alansa bakın burası da likiditesi alınmadık bir alan. Burası da likiditesi alınmadık bir alan. Günlükte, 4 saatlikte, haftalıkta trend bozuldu. Bakın üstüne basa basa söylüyorum, bozuldu arkadaşlar. Bu artık buradan yukarıya doğru dönse bile vereceği hareketler tepki hareketleridir. Yani bunun üzerine yeni bir tepe yapar mı? Yine para tekniği bozarsa yapabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu buradan yukarıya da gitse artık tepki olarak kalacaktır. Ve borçlukta artış var. Yeni alacak olan arkadaşlar en azından bir 4 saatlikte veya günlüklerde chartların dönmesini beklesinler. Arkadaşlar dilimin döndüğünce anlattım. Umuyorum faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi haftalar dilerim. Bol kazançlar, selamlar, saygılar.